Evet arkadaşlar, bugün şimdi transit cam rüzgarlarımızı takacağız. M K M Otomotiv. Nasıl montaj olduğunu, ürünün nasıl takıldığını, işte bantın kalitesi, ürünün kalitesini gene aynı şekilde sizlere anlatacağız. Aynı şekilde e, yüzeyimiz temiz, kuru bezle temizliyoruz yüzeyi. Çamur ve benzeri e, yağmur, ıslaklık tarzı bir şey olmaması gerekiyor yüzeyde. Islak olmadığı takdirde, yüzey kuru olduğu takdirde montajı direkt kolaylıkla yapabiliyoruz. Şöyle bantımızın liner'ını çıkardık. Kalınlık gene aynı şekilde iki milim, iki milime yakın bantımızın kalınlığı. Şu şekilde hizalıyoruz. Enden, boydan, gözümüze hoş gelen yerden direkt montajımızı yapıyoruz. Aynı bu şekilde. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi diğer tarafını takıyoruz, sağ tarafı. Bu yüzeyde bu şekilde kuru bezle. Şöyle sildikten sonra şu şekilde çıkartıyoruz gene liner'ı. Aynen böyle. Şöyle hizalayıp yapıştırıyoruz. Bu kadar.